Günün yirmi dört saati. Sabahın erken saatlerinde doğan güneş, yeni bir günün habercisi. Şehir uyanıyor, kuşlar şarkı söylüyor. Ofisler dolup taşıyor, insanlar hayallerinin peşinde koşuyor. Klavyelerin hızlıca tıklanmasıyla zaman ilerliyor. Öğle vakti geldiğinde mideye giden yolculuk başlıyor. Lezzetli yemekler enerji veriyor, sohbetler gülümsemelerle dolu. Gün yavaşça batarken, gökyüzü sıcak tonlara bürünüyor. Deniz kıyısında romantik anlar, dağların ardında huzurlu bir sükunet. Gece geldiğinde şehir ışıklarla parlıyor. Sokaklar eğlenceye davet ediyor, müzik ve kahkaha geceyi aydınlatıyor. Hayatın ritmi, zamanın dansıyla birleşiyor. Her an, her saat önemli bir deneyim sunuyor. Unutma ki, günün yirmi dört saati senin için var.